Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 60 liralık göçük düzeltme aparatı gerçekten işe yarıyor mu? Bu videomuzda hızlı bir şekilde deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi aracımızda bir göçük oluşmuş durumda. Park halindeyken başına ne geldiğini bilmiyoruz arkadaşlar. Göçüğü farklı açılardan gösterdim. Bu şekilde derinliğini daha çok görebiliyoruz. Evet, gayet başarılı arkadaşlar. Peki sanayiye gitseydik bu göçük düzeltme işlemi için ne kadar ücret ödememiz gerekirdi? Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne kadar düzeldiğini hem yakından hem de karşı taraftan göstereceğim sizlere. Gerçekten başarılı buldum arkadaşlar. Siz de aracınızda bulundurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.